Arkadaşlar Rogue One'ın yeni fragmanı düştü piyasaya. Biz de piyasaya düşmüş bu yeni fragmanı fazla piyasalaşmadan hemen yorumlayalım istedik. Rogue One Aralık'ta geliyor fakat fragmanından biz şimdi bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, Rogue One bir Star Wars öyküsü. Filminden beklentileriniz nelerdir?
Bir Star Wars macerası. Abi bu fragmanla benim beklentim çok yükseldi.
Macerası. Güzel fragman yapmış eşekler.
Biz kanalda çok Star Wars muhabbeti çekmiyoruz da biz bir böyle Hasan abiyle gittik, birkaç muhabbet falan çektik ya, ben orada görmüşsünüzdür çok gömüyorum Star
Evet ya.
Star Wars abi.
Wars'u. Episode yedi boku yüzünden.
Abi e, Episode yediye gömmemek mümkün değil bence ya.
Çok kötü ya.
Çok yazık. Hayır çünkü yani Star Wars hiç izlemem, yani bunu elli milyar kere söyledik ama Star Wars hiç izlememiş biri için tamam çok güzel olabilir ama Star Wars izleyip Star Wars'a doymuş ve yepyeni ufuklara kapı açmak isteyen insanlar olarak o film hakaret gibiydi gerçekten
Büyük bir hayal kırıklığı yani.
Hmm.
ya. Tıpatıp aynısı nasıl olabilir ya? Nasıl böyle bir şey yapmış olabilirler?
Evet, inanılmaz.
Neyse ki şimdi yapmayacaklar belli ki yani.
Valla bu filmle ilgili bir de şey geyiği döndü ya biliyorsunuz. İşte film bir çekildi, bitti. Sonra erken katı izlendi. Disney yönetimi dedi ki this is shit dedi. Senaryoyu yazsın diye yeni bir herif getirdiler. O herif senaryo doktoru diye bilinen meşhur bir herif, böyle senaryoyu bir adam etti. Sonra bir çekildiler, sonra bir daha çekildi tekrar. Şimdi bir daha geldi falan. Ve ben demiştim ki tamam abi böyle bir karpuzda üç ay oynamaz. Ne demek istiyorum şu an ben de bilemedim.
Yo yo ama bir şey söyleyeceğim. Dediğin doğru.
<laughs> Bir karpuzda üç ay oynamaz doğru bir tabir değil.
Yok abi. Yo. <laughs>
<laughs>
Olsun, bundan sonra belki doğru bir tabir olur. Ama bak Suicide Squad'da da aynı şeyi yaptılar ve boktan bir şey çıktı
Hmm.
Osuruk gibi çıktı yani.
ortaya.
<laughs> Ama ince komik bir osuruk gibiydi.
Ama Suicide Squad gelmeden böyle hafif kakaya dönüşeceğini yavaş yavaş belli etmeye başlamıştı yani.
Ama işte bu yüzden abi yönetim yönetim karıştı etti. Yönetmeni elle, ellediler çok. Yani.
Ya ben Disney yönetimine ee, bir nebze güven,
Daha mı çok güveniyorsun?
Buradan Disney yönetimine lafımız var.
birazcık da ya Warner Bros'tan daha çok güveniyorum.
Benim abi ben hiçbir yönetim <laughs> ben hiçbir yönetime güvenmiyorum.
Çünkü onlar Zack Snyder'a güvendiler.
Ben hiçbir kapitalist pa- pis patrona güvenmiyorum. Bence ay bu film çok şey olmuş ee deyip her şeyi böyle ortalama bir noktaya çekmecedir yönetim demek. Sen ne diyorsun?
Evet ama şimdi şu fragmanı izleyince benim beklentim, yani şöyle, benim ilk fragmanda beklentim çok yükselmişti.
Ama
Bütün haberleri görünce düştü. Sonra araya bir fragman daha attırdılar bir iki ay önce hatırlarsanız.
Hı hı.
O da böyle, onda tam şey hissi vardı ha. Ah tamam artık iyice. Çünkü bir önceki fragmanda
Şu sonuna da Darth Vader'ı koyalım da millet yükselsin ucuzluğu.
ee, yani o ilk fragmanın bir ruhu vardı, tamam mı? Bir bütün gibiydi. İkinci fragmanda bakın bu da var, bakın bu da var. Darth Vader'ın ensesi bile gözüküyor. Hadi bilet alın falana gelmişti. Hadi dedim sıçtık. Suicide Squad geliyor yine. Pardon. Suicide Squad en azından komik momik götürüyordu, anladın mı? Bu Suicide Squad bile değil. İyice böyle gerçekten aşurenin pişmemiş hali gibi bir şey gelecek diyordum.
B V S G.
Şu fragman bana bir Firefly tadı verdi ya.
<laughs> Sen sonra ne oldu ya, ne oldu?
Verdi evet. Niye biliyor musun? Bir anda şey olmuş çünkü.
Niye ya? Firefly'la ne alakası?
Bak ilk yani iki fragmanı düşünün. İlk fragmanda mesela e, bizim Ip Man oynayan abinin Donnie Yen oynadığı adam böyle daha karizma falan gözüküyordu.
Evet.
Sonra ikinci fragmanda böyle bir anda işte ben kör bir Jedi'yim falan dönmüştü bir anda nereden nereye.
Ha, anladım.
Yani böyle şey.
Ya ben ben sana bir söyleyeyim mi? Bence inşallah abi.
Hmm.
Yani e, ekip mevzusu hakikaten olacaksa eğer.
Hah. Evet evet.
Firefly tadında olur yani.
Yok yani hayır, olacaksa inşallah olur. Çünkü o Star Wars'a yakışan bir şey. Orijinal Star Wars nasıldır? İşte Luke bir tane hani süper kahramanımız.
Evet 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 aynen aynen.
İşte e, Han Solo şey e, hey kanka hey, hey falan filan. Prenses Leia öbür tarafta.
Hmm.
Alec Guinness şey hmm, bilmem ne. Öbür robotlar şakalı şukulu. Hani öyle ekip olması güzel bir şeydi.
İşte bu fragman sanki şey yapmış.
Bunda da bir robot var bu arada.
İşte abi zaten bu bu fragman şey hali var.
Robotsuz Star Wars mu olur oğlum?
Bir de hep beraber gemideler, hep beraber aynı sahnedeler. Bu, bir şey hissini alıyorsun burada.
Birbirlerine laf sokuyorlar falan.
Evet evet.
Evet evet işte.
Oralardan sonra.
Bunlar bir beş altı tane adam, bunlar bir arada bir şey yapıyorlar. Öbüründe sanki daha bir şey gibiydi. Oradan oraya gidiyor, Donnie Yen'e yansıyor. Bilmem nerede bilmem kimin subayına yansıyor. Bir yere gidiyor, bir şeye yansıyor, bir şeyler oluyor. Böyle anladın mı? Bir, bir çarmıha hava vardı.
Ekip işi şeyi yoktu.
Bunlar ama ekipçe bir yerden bir yere gideceklerse
Ya
Ben sana inşallah öyle olur ya. Bak şu an çok gözüm açtı. Ben hiç onu algılamamıştım ama sen deyince evet doğru öyle bir şey vardı hakikaten diyorum.
anladın mı? Bir böyle birbirlerine bakıyorlar. Hadi umut diyorlar.
Evet evet.
Bir arada sahnelerde görüyoruz karakterleri falan.
Bir tane zenci bir adam var garip.
zaten yani Star Wars'un olayı Umut da Umut Umut. Şey Forest Whitaker'ı diyorsun sen.
A New Hope diyorsun. Hmm.
Ha, Forest Whitaker değil mi o? Doğru.
Aynen.
<laughs>
Ee, benim de hoşuma giden şey gerçek Star Wars ruhunu bu filmin şeyinde gördüm ben. Fragmanda gördüm. Yeni mekanlar var belli ki. Abuk subuk hiç görmediğimiz yerler var. Ee, Garip garip yeni yeni karakterler var. Yani Kylo Ren neydi yani? Bir bundan girmek isterim. Yani yedideki yeni karakterlerin hiçbiri de özgün değildi ama burada özgün işte ne bileyim Death Star'ı planlayan adam belli ki işte kızın babası olan herif kötü bir adam değil.
Hmm.
Ona zorla onu planlatıyorlar falan filan gibi böyle bir şey Metal Gear Solid Snake Eater gibi.
Zorla dev bir top çiziyor değil mi böyle?
<laughs>
<laughs> Tamam bırak biz çizeriz ya.
Bu tasarımcıya para vermek istememişler.
Ondan sonra
Bu da demiş ki tamam o zaman ay gibi olsun. Aa çok iyi fikir. Ha değil mi? Evet.
Oha yaptı herifler.
Evet evet aynen öyle.
o böyle işte e, gidip de Darth Vader'a falan gidip de işte bunu bu silahın gücünü bilmiyorsunuz.
Hmm.
Oo var ya falan diyen Amiral abi ilginç bir kara- karakter olacak belli ki.
Hmm.
Onun hem gençliği hem belli bir yaştan sonrası o kar- karizmatik yeni Star Wars karakterimiz belli ki.
Oğlum çok heyecanlandım ben şu an sizin yüzünüzden. Hiç böyle heyecanlı falan değildim ben.
Abi ben çok heyecanlıyım ya.
Yok bu fragmana ben çok yükseldim.
Gerçekten böyle güzel güzel X-Wing, TIE Fighter falan filan savaşlarını zaten güzel güzel göreceğiz.
Bak ben size bir söyleyeyim mi? Öyle şeyler de var.
Yani Episode yedide de vardı bu arada. Oradaki e, uçak sahneleri gerçekten hakkını veriyordu.
Uçak
Episode yedinin tek iyi şeyi Poe Dameron'du abi, o yüzdendir. Tek.
Ya ve tabii ki o onu o, o şekilde karizmatik gözükmesini sağlayan dünyanın en iyi special
Tek. Evet.
Teknoloji.
effects ekibi yani.
Hmm.
Bence Episode yediden olan beklentilerimiz zaten karşılanmadığı için Şimdi otomatik o beklentiler biraz bu tarafa transfer oldu gibi oldu. Çünkü zaten Death Star'ı görmek, Mon Mothma'yı görmek, işte yok bunlar Rebel bilmem ne filan, X-Wing, TIE Fighter filan görmek bizi zaten gene Star Wars'un o eski nostaljik tarafına götürüyor.
Ne gibi hissettiriyor biliyor musun? Jedi Knight falan oynuyorum gibi hissediyorum ben bu film için. Tam bu tadı alıyorum yani.
Aynen, tamam. Çok iyi, çok iyi örnek.
Ama
Şu açıdan çok iyi örnek. Biz daha önce hiç büyük ekranda şey görmedik ya.
değişik Star Wars'lar.
Kardeşim bu imparatorluk millete zulmediyor da ne yapıyor?
He.
Anladın mı?
Doğru.
Yani, yani beyaz ekranda düşün, neyi gördün?
Doğru.
Bütün her şey yükseldi böyle. Welcome Rise Darth Vader falan. Sonra bitiyor. Sonra şeye geçiyor hemen. Luke böyle, Luke böyle kumu tarıyor, tamam mı?
Direkt yıkılıyor imparator.
Orada diyorlar ki ya imparatorluk var, herkese zulmediyor diyor. Ben burada su içemiyorum ki diyor Luke da, tamam mı? Luke zaten <laughs> yani Luke'un oraya hiçbir belediye altyapı yatırımı yapmamış,
<laughs>
Evet evet.
anladın mı?
O, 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 o gerçekten en fazla imparatorluğu böyle hani hoşlanılmayan bir hükümet gibi. Çok da aşina olduğumuz <clears throat> bir şey.
Yani orada teyzesiyle amcasını vuruyorlar ya.
Bir oralar.
Teyzesiyle amcasını vurmasa aslında biz imparatorluğun yediği kötü bir boku, hani gezegen patlatıyorlar arada ama onun haricinde çok görmüyoruz aslında.
Ama o gezegen patlatmanın
Bir de Han Solo işkence ediyorlar aslında düşününce.
Ya o olur abi, askerlik yerde. Ne yapsın?
ama o gezegen patlatmanın şeyini de görmüyorsun ki. Yani verdiği onu işte
Ewok, Ewok öldürüyorlar.
Ha evet doğru, Ewok öldürüyor.
verdiği zararı görmüyorsun.
Bayağı bir şey yapıyorlarmış aslında.
Bak Episode yedinin e, gezegen patlattığı an daha akılda kalıcıydı.
Neyse güzel olur inşallah o zaman.
Ben Rogue One'dan ümitliyim. Yani şey detayları da güzel. Bir kere artık fragman şeyi oturtmuş kafaya. Yani ben bu fragmana gidince ne izliyorumu ilk kez söz veriyor. Yani ilk fragmanını düşünün Rogue One'ın. Bir takım cool sahneler, bir takım cool karakterler, ünlü oyuncular.
Bakışlar falan böyle.
Ha, Jyn Erso'yu oynayan kız, işte ça- çakma şey diyorum ben ona.
Hı, doğru.
Çekme, çakma Jennifer. Neydi o? Jennifer Lawrence'ın ucuzu yani.
Şimdi Inferno'ya giderlerse orada da oynuyor bu kızımız.
Ondan sonra. Ha öyle mi?
Ya sen Jennifer Lawrence'ın
Tabii tabii.
Ben Jennifer Lawrence oynuyor zannediyordum lan Inferno'da.
çakması diyorsun.
Yok
Posterine
Al işte.
yok.
bakınca o zannettim.
Yok yok bu kız bayağı.
<laughs> İşte diyorum poor man's Jennifer Lawrence bayağı yani. <laughs> Neyse yani işte zaten ben ilk, ilk beraber çekmiştik ya, sen yoktun o zaman, Yiğitcan vardı rahmetli.
Yok ben o zaman ben de rahmetliydim o an.
Demiştim ki Donnie Yen var, ben zaten giderim. Ip Man oynayan adam olsun okey.
Hı.
Onda bir de böyle karizma, böyle bir siyah pardösüler içerisinde Doktor Who gibi bir herifti böyle. Şimdi bir de böyle ekibin böyle hani daha yaşlıca adam olmuş. Bayağı şey yani. Ekipte Mercenary var, ekipte Wizard var, ekipte Rogue var.
Ama işte bir tek şey var mı acaba?
Hani
Yani buraya tamamen fan service bir yorum yapacağım. Yapacak bir şey yok. Işın kılıcı yok herhalde ama filmde.
yok galiba.
Herhalde yok.
Olmasın ya.
Olmasın.
Ben varım yani olmamasına.
Olmaması mantıklı canım o dönem o dönemde çünkü Jedi'lik böyle mit gibi bir şey.
Lütfen olmasın.
Hani Han Solo inanmıyordu falan ya şeyde New Hope'da.
Ha.
O kafaların yaşanması lazım. O yüzden olmaması gerekiyor. Ama keşke her filmde her dakika bir tane sadece ışın kılıcı turnuvası filmi olsa izlerim ben. <laughs>
Ya okey, orası güzeldi. Benim en çok tilt olduğum şey ne biliyor musun? Star Wars seven insanların Star Wars tüketimiyle ilgili. Hem bir, bir ne zaman bir fan projesi yapılsa hemen böyle iki ışın kılıcı kullanan falan bir adam çıkıyor, anladın mı?
E olacak o kadar.
Yok işte ışın sopası kullanan biri çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Ya koca Star Wars hakikaten bir grup Jedi'nin akıl almaz maceraları ve çevredeki sekiz milyar insan gibi böyle komik bir hale geliyor ya.
Işın baltası.
Yani Knights of the Old Republic falan bunu çok yıktı abi işte.
Keşke
Hala da KOTOR'un yeni bir fragmanı çıktı. Belki şeyin Old Republic'in yeni bir fragmanı çıktı geçen.
Hı.
Baktınız mı bilmiyorum.
Çok iyi onlar Star Wars hikayeleri anlatıyorlar. Beyaz perdenin, Disney'in hiç haberi yok bunlardan ya. Oynadınız Obsidian'ın KOTOR'unu.
Ki bir şey tabii tabii ben KOTOR'u oynadım.
Biraz.
Biri de ikiyi de oynadım. Ama Old Republic yani yeni bu multiplayer oyunu hiç oynamadım.
Hmm.
Ee, evet evet.
Ha o oydu değil mi? Doğru.
Yani o kanondan bağımsız halde gidiyor değil mi şu anda?
Onu artık Legends diyorlarmış abi. Geçen Hasan abi anlattı bana da.
Hı.
Eskiden Expanded Universe diye bir şey vardı ya.
Hı hı.
Onun ismi artık Legends. Hani eskinin hikayeleri gibi. Yeni kanon işte Marvel'ın çıkarttığı çizgi romanlar, Lucas'ın şey Lucas'ın değil, Disney etiketiyle çıkan romanlar ve filmler şeklinde.
İşte Rogue One böyle. Star Wars'un ilk filminden beklentilerimiz birazcık bizi aslında düşürdü. Yani fazla bir şey bekleyemez hale geldik ama nedense bu filmden beklentilerimiz birazcık büyük gibi. Sizin beklentileriniz nasıl? Aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve de işte kanala abone olun, siteyi ziyaret edin, bizi beğenin filan falan.